O bizden biriciler bizim çocukluğumuz, yani 90'lardaki X-Men serisini, yani X-Men 97 diye geçen serinin devamının şerefi üzerine bu videoyu çekmeye karar verdim. Biliyorsunuzdur. Geçen aylarda yeni serinin ilk sezonu başlamıştı ve ilk sezonu bugünlerde, yani geçen günlerde tamamlanmış bulunuyor. İşte onun üzerine, şerefi üzerine bu X-Men oyununun, böyle pocket oyununun videosunu çekmek istedim. Daha gene kutusunu açmadığım oyunlardan. Bu oyun Pocket Comics diye geçiyor. İşte Profesör Xavier ve Juggernaut'ı kapıştırıldığı bir oyun olarak bu. Toybiz tarafından üretilmiş. Sinos TV. İşte kapağında da, yani kapağındayken böyle o oyunumuzun, evet oyunumuzun yani böyle cep oyunumuzun kapağında da Juggernaut'ın çıktığı ilk sayısı var. İşte Juggernaut'la Xavier'ı bu videomda kısaca bahsedeyim, yani aralarındaki bağı. İşte bu Juggernaut, yani Cain Marko, tabii insan çocuğun adı Juggernaut koymaz, adı Juggernaut olacak. Hehe. You don't say falan öyle şeyler, caps'ler vardı Facebook'ta. Gerçi bir şey oyununda da 90 çıkan FRP oyununda da insanlar çocukların ismi Juggernaut koymaz diye normalde diye işte oyunun manuelinde anlatıyordu. Nasıl oynanması gerektiğini falan, karakterleri böyle şey derken, yönetirken, yaratırken falan. İşte Cain Marko, yani Profesör Xavier'ın üvey kardeşi. İşte Profesör Xavier'ın babası öldükten sonra annesi o şeyin, işte Profesör Xavier'ın babasının partneri olan Kurt diye bir adamla evleniyor. Ve işte üvey kardeşi, yani işte Kurt'ün o oğlu daha sonra işte Charles'ın üvey abisi oluyor. Ve böyle yani çok geçimsiz oluyor. Sürekli Cain Marko Charles Xavier'a dayılanıyor oluyor. Hatta bu işte Cain Marko okuldan da atılmış. Sürekli Xavier'ı kıskanıyor. İşte onların aralarında yani sürekli talihsiz gelişmeler oluyor. Kazalar geçiriyorlar ama hiçbirinde hani Xavier böyle şey bacaklarını yönetemez halde ya da işte Cain Marko direkt Juggernaut olmuyor. İkisi beraber Kore'de savaşmaya gittiklerinde Cain Marko şey bir tane yakut buluyor. O bir işte mabet gibi bir yerde. Onu edinince işte bu Juggernaut halinde alıyormuş. Daha sonra işte Xavier'da Lucifer diye bir düşman var. Onunla olan bir olayından aslında bacaklarını yönetemez hale geliyormuş. Neyse işte böyle kısaca bahsettim ben size.
Bu oyun nasıl oynanıyor bilmiyorum. Ama önce işte üzerindekileri okuyayım. Yani kutunun üzerindekileri okuyayım. Ve kameramızı yerinde değiştirelim. Evet, kutunun üzerindekileri okuyalım. Pocket Comics, Cerebro Room Playset. Cerebro Room Playset diye geçiyor bu. Yani Cerebro odası oyun seti. İşte duvar ezen aksiyonlu. Authentic Reproduced Comic Book Cover Art. Yani işte bu çizgi roman kapağının tekrardan üretilmiş otantik şeyi, bu kapağı varmış. 3D Battle, işte 3 boyutlu aksiyon sahneleri. Includes two figures with twist waist, action and collector card. Yani bir koleksiyon kartıyla işte bu iki figürümüz var. Böyle bükülebilen. An action adventure playset in your pocket. İşte cebinizde bir aksiyon macera seti. Yani oyun seti. Comic book thrills in the palm of your hand. İşte çizgi roman elimizde, yani elimizde, avucumuzda bize işte heyecanı veriyor. Yani çizgi roman heyecanı yaşatıyor bu oyun anlamında. İşte çizgi roman kapağı The Origin of Professor X, yani Professor X'in orijini, yani geçmiş hikayesi. Featuring the almost indescribable menace of the Juggernaut, yani anlatılamaz Juggernaut tehlikesi, neredeyse anlatılamayacak olan Juggernaut tehlikesi şey olduğunu söylüyor. İşte TV'de görüldüğü gibi herhalde şeyden bahsediyor. Yani klasik, yani 90'larda izlediğimiz 97 yani As Seen on TV, yani izlediğimiz, bildiğimiz X-Men çizgi filminde görüldüğü gibi diyor. Cerebro. Gerçi bu sayıda, yani burada bir Cerebro Room var ancak bu sayıda daha Cerebro Room kurulmamış. Sadece şey vardı, makinesi vardı Profesör X'in masasında, o kadar. Yani onda o sayıyı da öğrenmiş oluyor X-Men'ler. Spring Loaded Wall Crusher. İşte yaylı duvar kırıcısı varmış. Yay yüklü. Juggernaut işte duvarı böyle ezip geçiyor. Professor X kendi Cerebro odasında. Cerebro, situated deep in the heart of the X-Mansion. İşte X-Men'lerin yaşadığı malikanenin kalbi olan yerde Cerebro işte güçlü bir bilgisayarmış. Profesör X tarafından işte dizayn edilmiş olup mutantların varlığını işte tespit etmek üzere, nerede olduklarını öğrenmek için. Whenever its clarion klaxon sounds, zurna klakson sesleri olduğu vakit işte bu Cerebro makinesinin the X-Men rush to the scene. X-Men olay yerine koşarlarmış, uçarlarmış.
Böyle hemen giderler şey. Hopeful that they will find a new recruit for their heroic mission. İşte kahramanlık görevlerinde yeni bir ekibe yeni bir üye, işte acemi bir üye bulmak üzere ümitli olurlarmış. And fearful that it will prove to be another mutant menace they must vanquish. İşte başka bir mutant tehlike, yenmeleri gereken başka bir mutant tehlikesi olacağı vakitte de endişeli olurlarmış. Yani başka mutant tehlikesi çıktığında falan filan. Mutant collect them all. İşte başka diğer şeyleri, paket oyunlar, asteroid, işte uçan jetli, danger room, yani X-Men'lerin antrenman yaptığı hologram tehlike odası, casus görevi, savaş odası, Cerebro Room, zaten bu var. Yani elimdeki Weapon X laboratuvarı ve Master Mold'un herhalde mahzeni falan. İşte bir Beast'li oda galiba. Yani burada çok küçük küçük, çok fark edilmiyor. İşte ben burada mesela Magneto var. Diğerlerini tam göremedim. Burada galiba Omega Red mi var artık yani. Each comes with its own trading card showing authentic reproduced comic book cover art and detailed biographies on the back. İşte hepsi bütün şeyler, oyun setleri işte kendi kartıyla, yani oyun kartıyla geliyormuş. Arkasında işte karakterlerin biyografileri varmış. Yani comic cover art işte herhalde. Şimdi neyse, ben kutuyu açayım artık, öyle tanıtayım. Kutumuzu açalım. Şöyle çıkartalım. Special, özel bir kilitleme yöntemi varmış bir de. Do lift hood and bend hinge. Kapağı kaldır ve menteşeyi bük diyor. Bu işte kapak. Bu da işte şeyi, düzeyi, yani alanı, platformu, base. Align hooks, kancaları hizala şeyde, kapakta işte base'in üzerindeki deliklerle baş parmağı ve işaret parmağını iki tarafla böyle şey et, yani bastır. Try snap together place as shown below. Snap together. Aşağıda göründüğü gibi yapmayın diyor. Yani aynı anda işte yakalamayın mı, işte koymayın mı, öyle bir şey diyor. Yani snap derken tam ne dediğini anlayamadım burada. Neyse, biz oyunumuzu şey edelim.
Burada da kartı var. Playset'in. Press firmly lock in the tabs with both hands. Şimdi ben biraz bunu kurcalayayım ondan sonra. Evet, o bizden biriciler. Ben biraz bunu kurcaladım ve kapatıp tekrardan tanıtmaya karar verdim. Yani bilinçli olarak böyle açmaya. Öncelikle arkamızda ambalajında yazdığı gibi bir tane kartımız var. Juggernaut'un şeyi. The Cerebro Room. Ambushed in the heart of Cerebro, the supercomputer he uses to locate emerging mutants, Professor X brings his titanic mental powers to bear against the unstoppable Juggernaut. Who is his stepbrother? What will be outcome in this match of Brains against Brawn? Cerebro'nun kalbinde suya yatmış şekilde Profesör X kullandığı bu Cerebro süper bilgisayarıyla mutant ve ortaya çıkan mutantları titanik beyin gücüyle tespit ediyormuş. Durdurulamaz Juggernaut'a karşı koymak üzere. İşte üvey kardeşi olan. İşte bu maçın sonunda ne olacakmış? Brains against Brawn. Yani beyni olan kas gücünde bu maçın sonu ne olacakmış diyor işte. Böyle kartımız var. Onu geri koyalım. İncitmeden koymaya çalışıyorum ama oyunumuzu açalım. Burada bir kilit yeri oluyormuş. Bu şekilde. Daha sonra şunu takıyoruz. Aa. Taktık. Şöyle biraz geri aşağı indiriyoruz. Şöyle X diye bir şey var. Bu playsetleri birbirine birleştirmek için kullanılıyormuş. Yani diğer şu demin gösterdiğim setleri böyle beraber tutturmak üzere. Hani diğer setlerimiz yok. İşte Profesör X'i, gerçi öncelikle şunları çıkartmayı unuttum. Şunları çıkartıyoruz.
Açtık. Profesör X'i şuraya koyuyoruz. Juggernaut'ı da kısmı şu şekilde şat böyle kırılıyor. Yani oyunumuz böyle. Yani açıkçası biraz daha daha oyun tarzı bir şey bekliyordum ben. Yani sadece böyle yani bir hareket, aksiyon şey yapmışlar. Yani koleksiyonluk. Görüldüğü gibi bak. Juggernaut koyup de böyle çat kırıyor. Profesör X de ne oluyor diye şeklinde bakıyor. Ve şurada işte Profesör X'in cerebro başlığı var. Cerebro'da kullandığı. Mutantları tespit etmek üzere. Şurada bir daha gör. Şok. Kıramadı. Şok. Profesör X. Yani böyle koleksiyon olarak güzeldi. Ben biraz daha bir mücadele bir oyun gibi bir şey beklerim. Yani tuşlu muşlu. Öyle değilmiş. Diğerlerini bulursam alır mıyım bilmiyorum. Yani bulursam bir koleksiyonluk olarak alırım. Ama hoş bir koleksiyonluk tabii. Böyle cebimizde aksiyon niteliğinde çizgi romandan bir sahne olarak. Evet o bizden biriciler. X-Men videolarına da bununla başlamış oldum. Bir sonraki videomda X-Men figürlerimi size tanıtmayı düşünüyorum. Yine işte 90'larda çıkmış olan iki tane enteresan figürüm var. Onları tanıtacağım. Ondan sonra başka işte açılmamış kutularım da var. Yani açılmış da olanlar var. Böyle Toybiz veya Marvel Select veya da Hasbro olan Marvel Legends'ları tanıtmaya devam edeceğim.
O zaman bizden biriciler görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.